Armutu unutmayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su. Armudu unutmayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Diyenler için bir başkadır benim.
Malatya kayısısı, yemişlerin nazlısı, pestilli yapılır, yiyenler ona bayılır.
La la lay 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 lay.
Şeftali,
Bursa'nın şeftalisi, kilodur bir tanesi. Şeftaliyi kim sevmez, tadına doyum olmaz.
Dağlarda kuzusuna kurduna,
İncir. Tatlı aydın inciri, pek güzel, iri iri. Şeker alma, incir al, ağzına aksın bal.
Başla.
İncir. Tatlı aydın inciri, pek güzel, iri iri. Şeker alma, incir al, ağzına aksın bal.
Yeniden doğdum dersin, derya olur.
Amasya elmasıyım, meyvelerin hasıyım. Ben yurdun öt malıyım, ağıtların balıyım.
Elmasıyım, meyvelerin hasıyım. Ben bu yoğurdun öz balıyım, rın bal tadıyım.
Zengin fakir hepsi de sevdalı.
Arkadaşlar benim adım Çilek. Emir, ailem çileği. Hayran eder göreni, kokusuyla yetinme, sen de tat bu lezzeti.
Lay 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 lay.
Nar çiçek olur açarım, mercan gibi saçarım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyum olmaz.
Benim memleketim.
Bakacak karpuzlar, bak şenlendi bostanlar. Tatlı karpuz olmasa çekiliymiş yaklar.
Karpuz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bizlere güler ha ha Ha, karpuz adam gitti. Vah vah vah.
Cennetin ezilir yerler için bir
Hasta olursan eğer hemen beni hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni ayağa. Hasta olursan eğer hemen beni hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni ayağa. Hasta olursan eğer hemen beni hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni ayağa.
Kuzusuna kurduna.
Merhaba, ben Muz. Size bir şiirim var. Muz, çikitaya aldanma, anamurdan şaşma. Yerli muz en güzeli. Mut, mutlu eder yiyeni. Hoşça kal.
La la lay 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 lay.
Kivi, yeşilimsi kahverengi, kabuğu var, üstü tüylü, vitamince çok zengin, güzel Rize meyvesi.
Yeşilimsi kahverengi, kabuğu var, üstü tüylü. Vitamince çok zengin. Güzel Rize meyvesi.
La lay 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 lay.
Taze bol etimi, reçelimi, şerbetimi tadanlar çok iyi bilir öz suyumun lezzetini. Mandalina.
Gerisi Allah kerim bir başka.
En sevdiğim tatlı kış eğlencesi. Sobada çıtır çıtır ne güzeldir yemesi.
Kestane dediğin tatlı kış eğlencesi. Sobada çıtır çıtır ne güzeldir yemesi.
Bir başkadır.
İzmir'in üzümleri coşturur yiyenleri, size enerji verir. Hem kuru hem yaş yenir.
Üzüm. İzmir'in üzümleri coşturur yiyenlere, size enerji verir. Hem kuru hem yaş yenir.
Suyuna, taşına, toprağına. Bin can
Kiraz ülkemin dayanır ayazına.
Her köşesi cennetin
Renk renk görünür dalında. Kirazdır en tatlı yemiş. Onu sevmeyen kimmiş?
Kiraz.
Ülkemin dayanır ayazına, renk renk görünür dalında. Kirazdır en tatlı yemiş, onu sevmeyen kimmiş?
Koynunda aşıklar destan yazar.
Sarı sarı rengim var, ne de güzel kokarım. İster reçel yap ye, istersen komposto mu? Sarı sarı rengim var, ne güzel kokarım. İstersen reçel yap, istersen komposto yap.
La la lay lay la la lay la la lay lay lay.
Sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana Kozan dört yol git ağaçtan ye bol bol.
Sırrına sen dost ararsan koş.
Fındık, Greyson zengin olsun. Cebiniz fındık dolsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Mısır. Patlatınca mısırı başlar hemen eğlence. İstersen kaynatarak ye. Öyle daha güzel olur bence.
Benim güzel ülkemde ne çok ürün yetişir. Ülkesini sevenler yerli malı tüketir.
Allah kerim, bir başkadır benim.
Ağızların tadıyım, baklavanın çerezi. Sorun bakayım çocuklara, kim sevmezmiş cevizi?
Ağızların tadıyım, baklavanın çeyizi. Sorun bakın çocuklara, kim sevmezmiş cevizi. Yerli malımız kutlu olsun.